Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kırtasiye alışverişimi göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle e, kırtasiye alışverişimde bazı açtığım malzemeler var. Bunları e, hani bakmak için açtım. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi hemen başlayalım. Arkadan bu arada ses gelebilir. Arkadaşlar ilk olarak e, A yüz birden A yüz birin markasına özel şey aldım. E, fosforlu kalem dörtlü. Böyle tahta kalemi gibi görünmesi çok hoş. Çok beğendim. Ee, arkadaşlar bu arada açıklama ürünlerin e, fiyatını yazacağım. Ve en sonunda da renklerine bakacağız. Arkadaşlar ikincisi bunu aldım. Arkadaşlar ben <laughs> çok sevdim onu. Çok tatlı görünüyordu ve e, hem açacak. Şöyle. Bu arada Barbie. O resmi ben çıkaracağım. Ve bir tane yüzük. <laughs> Yüzük var bir tane ve ruj şeyli silgi var. Arkadaşlar ben bunu açtım. <laughs> Şimdi hemen ikinciye geçelim. Ay pardon üçe. Arkadaşlar arkadan çok ses geliyor. Çocuklar çok bağırıyor. O yüzden çok özür dilerim. Arkadaşlar bunu aldım. Dakstil galiba. Evet adını hatırladım. Dakstil galiba. Adını unutuyorum arkadaşlar bunun. Ee, biraz kullandım. Böyle. A yüz birden. Arkadaşlar bunu çoktan almıştım galiba. Hatırlamıyorum. Çünkü arkadaşlar birçok yere girdik yani. A yüz bir oradan diğer A yüz bire. O yüzden unuttum. Arkadaşlar şimdi göstereceğim. Ya kırtasiye alışverişi gibi değil. Ve önceden aldım yani. Hediye geldi. Çok tatlı. Bu bir hafta önce falan hediye geldi. Böyle anahtarlık süsü. Bu adını hatırlamıyorum. Mickey Mouse'dan galiba. Arkadaşlar bunu aldım. Bundan iki tane paketteydi. Bir tanesini kuzenime verdim. Ve açtım. Yani açmadan veremem zaten. Hayır. Ee, bu da çok güzel. Yumuşak uçlu. Yani bayağı güzel. Arkadaşlar bunu aldım. Ee, şimdi de bunun adını unuttum. Neyse. <laughs> Hatırlıyorum. Şimdi diğerine geçelim. Bu arada arkadaşlar e, ben bundan almıştım önceden ama o yani biraz bitti. Hatta hepsi bitti yani. Şunlar hariç hepsi bitti. O yüzden bir daha aldım. Arkadaşlar yine A yüz birden e, A yüz birin markasına özel işaretleme kalemini aldım. Bu arada arkadaşlar A yüz bir hep yani böyle ince yapıyor. Neden bilmiyorum. Kapalı morum yoktu. Açık renkli morum vardı. O yüzden aldım.
Bir tane bant aldım arkadaşlar. Bir tane daha almıştım da onu alt katta unuttum galiba. Arkadaşlar Bikin e, çocuğa özel on ikili kalemini aldım. Keçeli kalemini. Arkadaşlar bu arada ince uçlu. Arkadaşlar bir de iki tane böyle defter aldım. Arkadaşlar bunların renkleri bu. Arkadaşlar mor böyle yazıyor. <laughs> Arkadaşlar mor stabile gibi başından sonu geçiriyor. Maalesef. Şimdi evet bunlara geçelim. Arkadaşlar şu A yüz birin şeyleri böyle. Arkadaşlar e, Bikin şeyleri de böyle yazıyor. E, yan yazarsak böyle. Eğer böyle dik yazarsak böyle renkleri. Şimdi sonlandırmaya geçelim. Arkadaşlar böyle e, bu kurşun kalem böyle yazıyor. Şimdi bunun açacağını gösteriyorum. Ucu böyle. Arkadaşlar ucunu bayağı keskinleştirdi. Şöyle. Şimdi silgisine bakalım. Arkadaşlar şöyle yazmıştım. Ona bakalım. Arkadaşlar şu anda çizgiyi bir tane böyle yapacağım. Arkadaşlar çok güzel çilek sakızı kokuyor. Arkadaşlar bir tane yaptım. Birkaç tane yaptım. Çok çıkarmıyor. Arkadaşlar Dakstil böyle. Bugünkü videom bu kadar. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, kalın, kalın. Hoşçakalın.